Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. WoW'un yeni eklenti paketi War Within 26 Ağustos'ta çıkacak. Ben de bu bölümde oyuna sıfırdan başlamak isteyenler neyi satın almanız lazım, bu eklenti paketleriyle oyunda neler değişiyor gibi konulardan bahsedeceğim. Sizler de şimdiden videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Karşınızda WoW War Within. İyi seyirler. World of Warcraft War Within, WoW'un 11. genişleme paketi. Bu kadar çok patch oldu, hangisini alacağız diye merak ediyorsanız endişe etmeyin. Çünkü dediğim gibi bu bir başlangıç rehberi. WoW'da yeni paketler geldikçe eskiler yeni paketin içine dahil edilir ve oyundan kaldırılır. Bu durumda oyuna başlamayı düşünenler sadece War Within genişleme paketini alabilir. Başka bir şey satın almanız gerekmez ve almak isteseniz de zaten bu mümkün değil. Yine de videonun ilerleyen kısımlarında size bu konuda ek bilgiler vereceğim. Özet olarak WoW'un yeni paketleri yaklaşık 2 yılda bir gelir ve bu yeni paketler geldikçe oyunda bir süreç ilerler. Level sınırları artar, bununla beraber item level seviyeleri, meslekler gibi birçok konuda oyun ilerleme gösterir. Yani oyuna başlamak veya geri dönmek için mükemmel bir fırsat oluşturur. Herkes yeni paketle oyuna sıfırdan başlamış gibi olur. Karakteri son seviye olsa, çok iyi eşyaları olsa bile bir anlam ifade etmez. Bu konu anlaşılmadığı için biraz anlatmak istiyorum. Nasıl eşyalar bir işe yaramıyor, adam nasıl güçlü olamıyor, eski eşyalar siliniyor mu gibi soruları canlı yayınlarda sıklıkla aldım. Aslında hayır, bir şeyler silinmiyor. Ama şöyle bir durum var. Diyelim ki 70 level için üretilmiş ve şu an oyunda bulunan en iyi eşyaya, hatta tüm eşyalara sahipsiniz. Yeni paket geldiğinde level sınırı 80 olacak. Yüksek seviyede basitçe görev yaparak elde ettiğiniz veya rastgele bir mobdan çıkan yeşil eşyalar bile item level olarak daha yüksek kalıyor. Durum böyle olunca yeni paketler geldiğinde bırakanlar, oyuna geri dönmek isteyenler veya sıfırdan başlamak isteyenler için bir fırsat oluşuyor. Zaten yeni patch dönemlerinde oyunun popülasyonunun bu kadar artmasının da sebebi bu. Oyuna başlamak için güzel bir zaman. Oyunu oynarsın, oyunu çok seversin veya sevmeyebilirsin. Belki de ileride bırakırsın. Ama başlamak için güzel bir zaman. Peki Totik, biz diyelim başladık, oyunda ilerledik, bir miktarda eşyamız oldu. Bir süre sonra oyuna yeni raidler de geliyor. Yine eşyalar tüm anlamını yitiriyor mu? Oyuna yeni içerik yani ara patch geldiğinde item level'larda devasa bir ilerleyiş yaşanmaz. Çünkü gelen şey yeni bir paket değildir. Sadece ara pakettir. Yeni eşyaların eşya seviyeleri daha yüksektir ama eskileriyle arasında uçurum bir seviye farkı olmaz. Bu durumda oyuna ara paketler geldiğinde üzerinizdeki eski eşyalarla oynarsınız ve bu eşyalar da bir önceki içeriğin iyi eşyaları olduğundan epey güçlüdür. Ara patchler geldiğinde amacınız eşyalarınızı buldukça yenileriyle değiştirmek olur. Bu doğru ama üzerinizdeki eşyalar da size dungeon raid yaptıracak ve yüksek seviye içerikleri sokacak kadar iyi durumda olur. Oyuna sıfırdan başlamış gibi olmazsınız. Peki yeni patch'te bizi neler bekliyor? Oyundaki level sınırı 80'e çıkacak. Oyuna 4 yeni bölgeye sahip bir harita eklenecek. Özellikle solo oyuncular için tasarlanmış, isterseniz grup olarak de girebileceğiniz Delve adında yeni bir çeşit dungeon oyuna eklenecek ve Warband sistemi oyuna gelecek. Warband sistemi oldukça önemli. Bu sistem oyuna bu paketle entegre edildi ve daha önce böyle bir sistem yoktu. Bu sistem sayesinde oyun birden fazla karakteri oynamanıza imkan sağlıyor. Karakterlerinizi kamp ateşi etrafında birbirine bağladığınızda karakterlerinizin bazı gelişimlerinden diğer karakterler de etkileniyor. Çoğu kişi bunu görsel veya transmog işi olarak görse de aslında oyuna çok fazla etki edecek. Bilmeyenler için anlatmak istiyorum. Mesela üst seviye bir karakteriniz var. Bu karakterle belirli seviye dungeonlar ve raidler yapabiliyorsunuz. Bu yeni sistemle birlikte kendi karakterinizi oynarken alt karakteriniz için gerekli bazı eşyaları alabilecek ve alt karakterlerinize gönderebileceksiniz. Böylece yeni karaktere geçmek istiyorum ama o kadar item kasmak içimden gelmiyor, gözüm korkuyor gibi bir durum yaşamayacaksınız. Bu sistemle ilgili söylemek istiyorum ki alt karakterlerle üst karakterinize eşya bulamayacaksınız. Yani tersi bir durum olmaması için önlemler de alınmış durumda. War Within'le beraber Skill Book'ta ve Talent ağacında değişiklikler olacak. Skill Book yani büyü kitabı yeni başlayan oyuncuların daha kolay anlayacağı ve karmaşık olmayacak şekilde baştan tasarlanmış. Aynı şekilde Talent ağacında da yeni Hero Talent sistemi oyuna eklenecek. Bu sistemle beraber karakterinizi kendinize göre daha fazla kişiselleştirebileceğiniz söyleniyor. Neredeyse tüm karakterlerin yeteneklerinde çeşitli bufflar ve nerfler de göreceksiniz. Ayrıca yeni yetenekler de tabii ki oyuna eklenmiş olacak. Sonuçta yeni bir eklenti paketi geliyor. Peki Totik, her pakette skill'lerde bu kadar köklü değişiklikler olur mu? Evet, olur. Çünkü oyuna yeni başlayan oyuncuları oyunda tutmak WoW için önemlidir. Sadece eşya seviyeleri değişirse eski oyuncular tecrübe olarak sizin önünüzde olmuş olur. Aranızda hiçbir fark olmasın diye karakter yetenekleri, enchantlar, meslekler, kısaca aklınıza gelebilecek her şey yeni paketle beraber farklı bir boyut kazanır. Bu sayede karakterlerin rotasyonları da değişir. Siz de yeni başlayan bir oyuncu olarak eski oyuncularla sadece eşya değil, tecrübe olarak da aynı bilgiye sahip olmuş olursunuz. Peki bu işin mantığı bu mu Totik? Yani gerçekten benim başlayasım geldi. Kimseyle eşya olarak bir farkım olmayacak. Tecrübe olarak da farkım olmayacak diyorsun ama oyuna çabuk bir şekilde alışır mıyım? Eski oyuncularla aramda gerçekten hiçbir fark olmayacak. Aslında durum bu kadar da basit değil. Size bir örnekle açıklamak istiyorum. Mesela League of Legends'ı ele alalım. Yeni meta gelince eşyalar değişir, bazı karakterler rework yer yani baştan yapılır, bufflar ve nerfler de gelir. Peki LoL sezonları WoW'daki gibi olsaydı, yani yeni sezon geldiğinde tüm karakterler sıfırdan yapılsa veya aşırı değişse, çok iyi oynayan oyuncular sizce oyunu unutur mu? Mesela lane'de minyon kesemez mi? Yüksek ligdeki oyuncular bir anda bronz gibi mi oynamaya başlar? Cevap tabii ki hayır. Aşırı değişen karakter mekaniklerinden dolayı hesaplayamayıp birkaç minyon kaçırabilir. Mekaniklere alışamadığı için bazı hatalar da yapabilir. Ama adam kötü bir oyuncu olmaz. WoW'da da durum bu şekilde. Yeni patch'le oyundaki neredeyse her şey değişir. Bakın abartısız söylüyorum. Her şey değişir. Yeni eşyalar, yeni set özellikleri, meslek buff'ları, yeni raid'ler, yeni dungeon'lar, oyun neredeyse sıfırlanır. Ancak eski oyuncularda belli bir tecrübe vardır. Üstüne doğru bir şey geldiği zaman ne olduğunu bilmese bile refleks olarak kaçar. Karakterindeki kitle kontrol etkilerini düzgün kullanır. En azından kullanmaya çalışır.
Diyelim ki hata yaptı, bir şeylere öldü. Evet, bu da olur. Ama eski bir oyuncuysa aynı hatayı tekrar tekrar yapma oranı size göre daha az olur. Mekaniklere de daha çabuk alışır. Yani oyuna sıfırdan başlıyorum dediğinizde eski oyuncularla aranızdaki fark bu olacak. Ben de iyi oynarım, yaptığım şeylere dikkat ederim, mekanikleri de kavrarım derseniz başlama ve devam etme konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Zaten WoW'da kalıcı olan oyuncuların büyük bir kısmı yeni gelen bir paketin başlangıcıyla oyuna başlamıştır. Ara paketlerde başlayanlarda bu oran çok daha azdır. Peki oyunu nereden alacağız? Ve oyun bize ne kadara mal olacak? Bu işleri Battle.net Avrupa üzerinden yapacaksınız. İster yazılımı indirip bilgisayardaki istemci üzerinden, isterseniz web sitesi üzerinden oyunu satın alabilirsiniz. War Within genişleme paketinin 3 çeşidi var. Bunlar sırasıyla Base, Heroic ve Epic olarak geçiyor. En ucuz versiyonu 1300, Heroic versiyon 1820, Epic versiyonu da 2340 TL. Öncelikle kafanız karışmasın. Bunların hepsinin içinde oyunun kendisi var. Yani en ucuzunu da alsanız, en pahalısını da alsanız aynı şeyi satın almış olacaksınız. Daha pahalı paketlerde kozmetik olarak geçen petler, binekler ve benzer içerikler var. En pahalı paketi alırsanız size ekstradan bir aylık oyun süresi ve 3 gün erken erişim veriyor. Erken erişim WoW tarihinde şimdiye kadar görülmemesine ve çok eleştirilmesine rağmen War Within'le beraber hayatımıza girdi. Olmamasını ben de isterdim ama yeni paketin ilk haftasında Mythic Plus ve Raid gibi oyun sonu içerikler kapalı olur. O yüzden diğer oyuncuları sizin önünüze geçirebilecek bir durum yaşanmaz. Yani bu erken erişim aslında çok da bir işe yaramaz. Bana sorarsanız bütçeniz kısıtlıysa sadece erken erişimden ötürü bu pakete bu kadar para vermeye de gerek yok. Ancak toy, pet, mount gibi kozmetik öğeler ilginizi çekiyorsa dilediğinizi satın alabilirsiniz. Bu kadarlık kısım paket kısmıydı. Bir de oyunun aylık ücreti var. Oyunun aylık ücreti şu anlık 200 lira. 6 aylık alırsanız 819 liraya, yani aylığı 136,5 liraya geliyor. İlk başta pahalı gibi gelse de birçok MMORPG oyunda eşya, premium gibi benzer içeriklere çok daha fazla para ödüyoruz. Oyunun pay to win olmaması ve oyun içi başka para harcamak zorunda kalmamanız güzel bir sistem. Oyuna başlamayı düşünenlere benim tavsiyem 1300 liralık paketin yanında 6 aylık süre almanız. Fiyat performans açısından en uygun o şekilde olur ve oyunu en uzun o şekilde oynarsınız. Peki oyunu bedava oynama işi nasıl? Oyunu bedava oynamak mümkün mü? Evet, mümkün. Eski hiçbir oyuncu oyuna para vermiyor. WoW'daki oyun parasıyla aylık ücreti, patchleri, hatta Battle.net üzerinde duran diğer oyunları bile satın alabilirsiniz. Buna token sistemi denir. Bildiğiniz oyun içi parayı Battle.net üzerinde kullanabileceğiniz gerçek parayla takas ediyorsunuz. En fazla gelen soruları cevaplamak istiyorum. Bir aylık süre alıp ne kadar gold kasarım, paketi almadan para kasamaz mıyım? Veya oyuna başladıktan ne kadar süre sonra aylık token masrafımı karşılayabilirim? Şimdi ilk olarak oyunda para kazanmanın yöntemi boost. Yani diğer oyunculara yardım etmek. Ancak boost yapabilmeniz için oyunu güzelce oynayıp diğer oyuncuları da taşıyacak kadar oyunda ilerlemeniz ve oyunu bilmeniz lazım. Boost'ta çok para kazanılır ve bir aylık süre almanız çoğu zaman bir günden az tutar. Hatta boost yaptığınız döneme bağlı olarak birkaç saat bile sürebilir. Ancak yeni başlayan bir oyuncu olarak bunu yapmanız mümkün değil. Para kasmanın ikinci yöntemi de farmdır. Farm yapmanın saatlik getirisi boost'a göre çok azdır ve bu yüzden de çok önerdiğim bir yöntem değildir. Peki ne yapacağız Totik? Nasıl para kasacağız? Maddi durumumuz o kadar iyi değil. Her ay nasıl game time alacağız? Benim tavsiyem oyuna başlayıp 6 aylık süre almanız ve bu süre zarfında para nasıl kasarım diye düşünmemeniz. Sadece keyifle oyun oynayın ve oyunu öğrenmeye çalışın. Bir şeyleri öğrenmemek için diretmiyorsanız emin olun 6 aylık süre bittiğinde zaten oyunda boost yapacak konumda olursunuz. Bir aylık süre alıp bütün gün çiçek maden toplayıp uzak doğu tarzı farm yapmaya değecek bir durum ben göremiyorum açıkçası. Peki oyundan para kazanılır mı? Gelir sağlayabilir miyim? Bildiğiniz gibi MMORPG'leri bu amaçla oynayan çok kişi var ve bu da bence cevaplanması gereken bir soru. Evet, öncelikle oyundan gelir sağlarsınız. Sağlayan çok fazla kişi de var zaten. Öncelikle oyundaki para birimi euro karşılığında bir değere sahip olduğundan boost'la kazandığınız gold'u satmanız karşılığında güzel paralar kazanmanız mümkün. Ama dediğim gibi boost yapmak oyunu bilmenin de bir kademe ötesidir. Artı 10 dungeon yapmanız değil, o dungeon'ı bir kişi eksikken de yapabilmeniz gerekir. Burada yatırım tavsiyesi olmaması için net rakamlar veremiyorum. Ama günde bir mesai kadar, yani 8 saat boost yapan birisi döviz bazında güzel rakamlar kazanır. Bu oyundaki para kazanma sisteminin bana göre artısı şu: Daha fazla bilgisayarı olan, daha fazla internet hattı olan, kısaca mafyalaşan veya tekelleşen kişiler bu işten ekmek yemez. Oyunu gerçekten güzel oynayanlar oyunda para kasabiliyor. Ancak oyunda gold alıp satmanın bir suç olduğunu ve bunun karşılığında banlanma ihtimaliniz olduğunu da hatırlatmak isterim. Peki sence Totik, WoW hala oynamaya değer mi? Oyuna yeni gelen içeriklerle oyun heyecan yaratmayı ve milyonlarca kişiye ulaşmayı başarıyor. Oyunun FF14 gibi rakipleri var. Onların da kanalda videosu var ama özellikle yerel fiyatlandırmayla WoW bence MMORPG işine 1-0 önde başlıyor. Aylık ücreti olmayan oyunları söylemiyorum bile. 1300 liraya hangi oyunda ne item alırsınız? Veya aylık 136 lira vererek başka bir kuruş ödemeden hangi MMORPG'yi zevkle oynarsınız? Aylık ücret veya karşılığında pay to win olacak tartışmayı size bırakıyorum. Ama dediğim gibi FF14 gibi rakipleri çok başarılı olsa da yerel fiyatlandırması olmadığı için şu an WoW o konuda biraz daha önde. Peki oyuna sıfırdan başlanır mı? Şimdi strateji seviyorum diyen birinin hiç Age of oynamaması veya yarış oyunu seven birinin hiç Need for Speed oynamaması ne demekse MMORPG seviyorum diyen birinin WoW oynamaması da bence aynı şey. Ben videolarda raidlerden, fiyatlardan, kısaca çok sorulan şeylerden bahsediyorum. Ancak oyunun devasa bir dünyası olduğu, adeta yeni bir evrene kapı açtığını, sizlere güzel bir içerik sunacağını da unutmamanız lazım. Bu oyun hikayesi, müzikleri, yıllarca oturmuş combat mekanikleriyle bir şaheserdir. Eski oyuncular zamanla sıkılabilir, hatta oyunu da bırakabilir. Ama WoW zehri kanınıza bir kere girdiyse bir WoW atasözü der ki WoW bırakılmaz, ara verilir. Yeni paket War Within 26 Ağustos'ta gelecek. Oyuna başlamayı düşünenler, kafasında ekstra soru işaretleri olanlar varsa yorumlar kısmında yazabilir veya Discord adresimize gelebilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yakın zamanda War Within Epic Edition çekilişi yapacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.